Komiyimdir, eğlencelidir. Hem sert hem funny. Hepsi var bende. Ee, ama işte iş, dışarıda sosyallikte makara gırgır full time devam yani.
Funny.
Ben mesela çalışanlara, öğrencilere çok story atarım. Komik şeyler atarım. Kendimle ilgili komik şeyler atarım. Canımı sıkkın der insanlar bana. Ben ararlar mesela.
Peki.
İşte iş, dışarıda komik ama.
Peki. Kapanışa doğru yavaş yavaş geliyoruz. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Abi şimdi cesaretlik desem buradan ne çıkacak hiç güvenemedim bu programa.
Ben bilmiyorum. İzlemiş olsaydın sonuna kadar bilirdin ne oldu. Çünkü bu buraları sabit.
Abi doğru. <laughs> Doğruluk.
Doğruluksa işini beğenmediğin bir güzellik merkezinin ismini ver.
<laughs> Abi kimi vereyim?
Sen biliyorsun.
Hmm. Anatolia. Anatolia Güzellik Merkezleri. Hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum.
Genel olarak.
Genel olarak tüm şubelerinden, tüm Türkiye'de zaten nefret ediyorum Anatolia'dan.
Eskişehir'de var mı?
Suit bir de. Dilan Polatlar. Nefret ediyorum bunlardan abi.
Ama böyle şimdi global oynama. Eskişehir menşeli istiyorum ben.
Eski, ha, yerel mi olsun?
Yerel olsun.
Yerel olsun.
Atıyorum senin katındaki gibi mesela. Aynı kat hani apartman apartmandaki hani o plazadaki.
Yok benim katta benim katta bir tane var, o kankamız o bizim. Annemin arkadaşı.
Hı, peki tamam o zaman. Başka ne bileyim var.
Kim olur?
Şeyde vardı kapandı. Bu Bedri Usta'nın sırasında bir tane vardı kapandı gerçi şimdi o.
Berna abla. Yok Berna abla iyidir ya. Hatta biz hatta biz orayı orayı ben devredecektim hatta.
Bilmiyorum ben tanımıyorum.